Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi benim şahsi alanıma benden izinsiz, bütün söylemlerime rağmen odanın kapısı kırıldı.
Sandalyeler alın.
Lütfen özel eşyalarıma dokunmayın. Ben toplamasını şu saatten sonra özel eşyalarıma kesinlikle dokunmuyorsunuz.
Şunları arkadaşlar alın. Özel eşyanız, çantanız var üstünüzde.
Hayır, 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 çantam yok yanımda. Arkadaşlar buradaki bütün malzemeler benim şahsi eşyalarım. Dolapta şahsi eşyalarım var gördüğünüz gibi.
Bunları aşağı indirin.
Bütün her şeyi bu şekilde, bütün her şeyi eşyalarım.
Bu şey masa parça parça mıydı, kapıdan çıkıyor mu? Ha?
Yok, böyle bütün. Tek bütün.
Bu kapıdan çıkıyor mu abi?
Yok.
Bu nasıl girmişmiş buraya zamanında? Ters çevirmemiz lazım. Tamam. Ters çevirelim hadi.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi görevi kötüye kullanıyor. Şu an arkadaşlar da buna
Bütün eşyaları şurada yemekhane masasının üstüne koyun abi.
ortak oluyorlar. Arkadaşlar da kendisine ortak oluyor şu an.
Yemekhane masasının üstüne koyun.
Bütün söylemlerine rağmen burası sanki kendisinin özel okuluymuşçasına.
Gel Benan Hanım gel.
Kalsın, bunu hallederiz. O kalsın, acelesi yok onun.
Masayı çağırdım çünkü. Bunu indirmeye gerek yok. Bu burada dursun. Tamam. İndirmeye gerek yok. Dolapları zaten indirmeye gerek yok. Dolap var aşağıda. Benan Hanım, burayı sen bir